Konumuz mali mühür. Mali mühür, firma olarak sahip olduğunuz kaşenin elektronik forma dönüştürülmüş halidir. E-fatura gibi birçok resmi işlemdeki içeriğin gizliliği ve güvenliğini sağlar. Mali mühür cihazı da e-imza cihazı ile aynı görünüme sahiptir. Mali mühür ile e-imza arasında ne fark var derseniz, e-imza kişinin kendisini temsil ederken mali mühür ise kurumsal şirketlerin elektronik fatura ya da diğer elektronik dönüşüm uygulamalarına kayıt olabilmesi ve faydalanabilmesi için gereken bir mühürdür. Mali mühür, kurumsal kimlik temsili ile elektronik imzadan ayrılır. Konumuz mali mühürdü.